Merhabalar, ben Tanju Altınay. Ee, iki bin iki yılında Antalya'ya geldim İstanbul'dan. Ee, Burada gazetecilik yapmaya başladım. Yaklaşık on sekiz yıldır da magazin muhabiri olarak çalışıyorum. iki bin on sekiz yılında bir proje geldi aklıma, İşte Kadınlar diye, ona başladım. Ee, Aradan zaman geçtikten sonra işte kadın erkek ayrımı olmasın diye, erkekleri de işin içine katalım diye işte insanlar yaptık röportajlarımızı. Bu sene dördüncü senesine girdi. Dört senedir işte Antalya'nın bütün bürokratlarından, iş insanlarından, işte siyaset, sanat, spor, hepsinde bir röportajlar yaptık. E, bu sene de sağ olsun ANSİAD e, bize medya ödülünü vermeyi layık görmüş işte insanlara. Ben Milliyet Gazetesi olarak Milliyet adına ve kendim adına e, ANSİAD'a teşekkür ediyorum. Sağ olun.